Türk milleti Nerede olursanız olunuz ister güneyden ister kuzeyden ister doğudan ister batıdan kim olursanız olunuz ülkemin neresinde doğarsanız doğunuz kökünüz kökeniniz mezhebiniz ne olursa olsun vatanım bayrağım milletim Demokrasim, şehitlerim, kardeşliğim. Korkma, korkma varsın, ihanet karanlık sokaklarda kor kessin. Korkma, yine bütün dünya karşımıza geçsin. Korkma, sönmez bu şabaklarda yüzen al sancak, yurdumun üstünde tüten en son ocak.